Müyesser Yıldız. O günden bugüne ne değişti? Çarşambayı perşembeye bağlayan geceyi uykusuz geçirdim. Aklım fikrim Barışların, Hülya Kılınç'ın, Murat Ağırel'in, Ferhat Çelik'in ve Aydın Keser'in duruşmasındaydı. Radyo televizyon olmadığı için kararı ancak ertesi gün öğleden sonra avukat arkadaşlardan biri gelirse öğrenebilecektim. Sabah oldu, dokuz buçuk gibi havalandırmaya çıkardılar. Ayağımın altında dolaşan bir karıncayı ezmemeye çalışırken havalandırmanın kapısı açıldı. Nihayet geçen hafta verdiğim dilekçe sonucunda istediğim gazeteler gelmişti. yedi Haziran'dan beri ilk kez gazete görüyordum. Havalara uçtum. Korona olmasa getiren görevlilere sarılacaktım. Gözlüğüm yanımda olmadığı için aralarından birini çektim. Yeni Çağ'ın manşeti vicdana sığmıyor'u okuyabildim. Bir olumsuzluk olduğunu anladım. Gözlerimi zorlayarak spotları okuyunca sadece Barış Terkoğlu, Ferhat Çelik ve Aydın Keser'in tahliye edildiğini, diğerlerinin ise tutukluluğunun devam kararı verildiğini öğrendim. Havadan yere çakıldım. Öfkeyle ne kadar hızlı yürümeye başladıysam yukarıdaki koğuştan bir kadının çok iyi volta atıyorsun dediğini duydum. Bir saatlik havalandırma bitiminde koğuşa dönünce gözlüğümü kapıp olanları satır satır okudum. Pehlivan ve Terkoğlu'nun savunmaları ülkemizin dünü ve bugününe dair o kadar çok şey hatırlattı ki. Pehlivan dokuz yıl önce FETÖ kumpasıyla tutuklandığımızda yine şehit haberi yapmamızın sorgulandığını, halkı kin ve düşmanlığa tahrikle suçlandığımızı hatırlatmış. Evet, öyle oldu. Suçladılar. Çünkü İmralı masası kurulmuştu. Açılım saçılım başlayacaktı. Böyle kritik bir zamanda şehitleri hatırlatmanın yeri miydi? Pehlivan şunları da söylemiş. Neyse ki Fethullahçılar gibi bilgisayarıma belge yüklemediler. Direkt haberi suç delili yaptılar diye sevinmeli miyim, üzülmeli miyim? Üzülelim Pehlivan, hukuk ve ülkemiz adına. Hiç olmazsa onlar mış gibi bir delil üretmek adına çaba göstermişti. Artık gerek yok. Doğrudan haberden suç çıkarılıyor. Benim de Erdoğan'ın açıklamalarından hareketle yazdığım yazıların suç sayılması ve evdeki her dijital cihaza imajı alınmadan el konulması tesadüf olmasa gerek değil mi? Barış Terkoğlu'na geçeyim. elli sayfalık iddianameyi iki defa okudum. Terkoğlu'nun adı sadece iki yerde geçiyor. Oda T V'nin yazı işleri müdürü denmiş. Herhangi bir suç isnadı, delil vesaire yok. Tek suçu yazı işleri müdürü olmak. Terkoğlu'nun şu cümlesi beni yine dokuz yıl öncesine götürdü.
İktidar içindeki çetelerin tezgahıyla devlet yurttaşına tuzak kurmaz. dokuz yıl önce devlette mektup yazıp yaşanan hukuksuzlukları anlatabileceğimiz birileri vardı. Örneğin meclis muhabiri olduğum için tüm partileri temsil ettiğine inandığım dönemin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek'le Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'a mektup yazmış, Kılıç'tan cevap da almıştım. Günlerdir düşünüyorum, bugün devlette mektup yazabileceğimiz, bize cevap verecek birileri var mı diye. Bulamıyorum. Her neyse, Cemil Çiçek'e yazdığım mektupta aynen şöyle demiştim. Devlette bir takım polis, savcı ve hakimler medya ayağı da olmak üzere vatandaşa tuzak kuruyor. Sizden tek talebim mecliste bir komisyon kurup bunu araştırmanızdır. dokuz yılda nereden nereye gelinmiş görüyorsunuz. Terkoğlu'nun savunmasından devam edelim. Yıllardır yazı yazdığını belirtip şunları sormuş. Cumhurbaşkanını eleştiriyorum, bakanları eleştiriyorum, genelkurmay başkanlarını eleştiriyorum. Efendim, MİT kutsal bir örgüt müdür? MİT dokunulamaz mıdır? MİT sorgulanamaz mıdır? MİT hatası eksiği gösterilemez midir? Haşa, MİT mensupları peygamberin sahabeleri midir? Bu sorular üzerine neleri mi hatırladım? Şunları: Ergenekon şemasının MİT'ten gönderildiğini, devrimci karargah soruşturmasının MİT kaynaklı olduğunu, Ali Tatar'ı ölüme götüren askeri casusluk kumpasında bazı MİTçilerin de rol aldığının öne sürüldüğünü, on beş Temmuz darbe ihbarının MİT'e yapıldığını, bu konuda MİT'le Genelkurmay'ın açıklamaları arasındaki çelişkinin henüz giderilmediğini, ülkenin tüm kurumları birer birer zayıflarken MİT'in devlette bir numara haline geldiğini, T S K'nın gözü kulağı olan Genelkurmay elektronik sistemlerin dahi MİT'e devredildiğini, Erdoğan'ın MİT Müsteşarı Hakan Fidan için sır küpüm dediğini, Fidan'ın Davutoğlu başbakanken A K P'den milletvekili olmak için başvurduğunu ama Erdoğan'ın tepkisi üzerine adaylıktan çekilip görevine devam ettiğini. Bunca yaşanmışlıktan sonra öğrendik ki sorgulanamazmış. Terkoğlu'nun savunmasından son bir nokta. Ben haberi yapan Hülya Kılınç'la hiç konuşmadığım gibi mahkeme kapısında tanıştık. Bu kadar koordinasyonsuzuz demiş. iki bin on birde tutuklandığımızda Odatv T'de on aydır yazıyordum ve sadece Barış Pehlivan'la telefonda görüşmüştüm. Tutuklandıktan yedi ay sonra Silivri'den Çağlayan Adliyesi'ne getirilirken beni araçta onlardan ayrı bir yere tek başıma oturtmuşlardı. Cezaevi aracından adliyenin garajında indirildiğimizde Pehlivan ve Terkoğlu'yla ilk kez tanışmıştık. Soruyorum, ne değişti? Hiçbir şey. Dün de Odatv hedefti, bugün de.
Dün de bolca kumpas vardı, bugün de. Geçmiş olsun sevgili Terkoğlu, vardiya sende. Sincan'dan Silivri'deki Barış Pehlivan'a, Hülya Kılınç'a, Murat Ağırel'e ve açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan üç nolu L tipi cezaevi D üç blok.